Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben.
Arabam, arabam.
Ver bakayım Akto.
Ha, araba.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Aynen.
Geceleri mahallenin bebeleri, haplar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü, kendi gölgem bile çözemedi.
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hocam?
100.
100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım.
Geldik tek gideriz, bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz. Geldik.
Abi böcek.
Öldür o zaman.
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha, ben düşkünüyüm amına kodum böceği.
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet! Efendim?
La Mehmet!
Oo! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattım.
Abi böcek.
Issız ada gibiyim, ne gelenim var. Tek hayalin var, tek hayalim var.
Allah Allah.
Kapıyı da mı otursaydın? Ne yapıyorsun lan?
Çıkmıyor, kapıyı götüreceğim. Ha.
8.
Para benim ortam, emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Para
Göremedim seni, çirkin misin? Sen benlik değil misin? Görmeyeli çok değişmişsin. Hala bir bok etmez misin? Partile bebek partile, bu gece benlesin, yarın nafile.
Biz olmuşuz. Demek ki zamanında lafı iyi sokmuşuz.
Ortam para benim ortam, emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat edeceksin kelime ortam.
Taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Issız ada gibiyim, ne geleni var. Tek hayalin var, tek hayalim var. Kurtulamadım var, çok acı bana. Açma bana yara. Yine tuttur tuttur dur beni sevdiye. Tuttur tuttur dur yarim ol yine. Kal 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 yarim yanımda. Kala kaldım ona buna acı bana. Yine tuttur tuttur dur. Tuttur tuttur dur. Kal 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 yarim yanımda. Kala kaldım ona buna acı bana. Yana yana kaldım, gitmem senden. İnadına inadına bitmem ben. O nasıl gülüş, o nasıl bir bakış. Anladım kalbime adın yazılmış. Yana yana kaldım, gitmem senden. İnadına inadına bitmem ben. O nasıl gülüş, o nasıl bir bakış. Anladım kalbime adın yazılmış. Yine tuttur tuttur dur beni sevdiye. Tuttur tuttur. Issız.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, pineapple jungle. Oğlum hype oldu kay.
Are you gonna miss your mom?
No.
No?
Gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle ol.
Ya Drakula gibi değişim mümkün. Gündüz zor, gece dombili zor ya. Tütü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maşallah. Pıh tütü maşallah. Pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere ya.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz olmaz.
Said you so technical. What you write, is that real legible?
Dikeni batsın diye mi dedin gülüse? Acıdan gebersem bile karşında güleceğim. Ben çocuk değilim.
Gel buraya, gel gel. Ne oldu abi? Sen niye maske takmıyorsun? Sen niye dezenfektan kullanmıyorsun? Ha? Sen niye sosyal mesafe uymuyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Hı? Yürü!
Ayna koydum çayıra, şavkı düştü bayıra. Beni senden, seni benden, belki ölüm ayıra. Tabancam dolu saçma, her yerde sırrını açma. Yedi yerde yaran var, sekizinci yarayı sen açma.
İnsan insanı öldürür mü? Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Hem bu dünyada öyle güzellikler var ki, şu çiçeklere, ağaçlara bak. Onları koparıp ezip
Tuttur tutturdum. Tuttur tutturdum.